Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine Kaptan Köşkü'nde Demir abiyle beraberiz. Yanımızda Balık Pusulası'ndan yeni YouTube kanalı Gökhan kardeşimizle beraber
Merhabalar herkese.
Merhabalar arkadaşlar.
ortak bir çekim yaptık. Kaptan Köşkü'nde bugün ortak çekimle değerlendiriyoruz. Öncelikle İzmir'de yaşadığımız depremden dolayı hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Yakınlarında sabırlar diliyoruz.
Ha.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı abi bu konuyla ilgili?
Aynen, çok büyük acı yaşadık arkadaşlar. Rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabırlar diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Ateş düştüğü yeri yakar. Çok büyük acı yaşadık.
Aynen.
Hepimize Allah sabır versin. Allah bir daha yaşatmasın böyle şeyler.
Amin. Amin. Gökhan'ım sen bir şey söylemek ister misin?
Allah abi <clears throat> ekleyecek bir şey yok. Acının adı aynı yani.
Aynen.
Acın tarifi de yok, hiçbir şey yok.
Acı abi. Hepimiz için tarifi de yok. Aynen öyle. Allah rahmet eylesin hemşerilerimize. Yakınlarına sabırlar versin. Yaralılara da şifalar versin abi.
Bizler bu acıdan dolayı uzun süre yola çıkmadık. YouTube'a video atmadık. Çünkü acı hepimizin acısıydı. Tek güzel şey İzmir çok güzel kenetlendi. Türkiye çok güzel kenetlendi. Herkes birlikte. Değil mi abi?
Aynen aynen.
Yardımlar her yerden geldi.
Tek yürek oldu abi.
Evet, evet.
Tek yürek oldu yani gerçekten.
Bununla ben şahsen ve sizler de mutlaka öyledir. Çok büyük gurur duydum. Bir Türk vatandaşı olmaktan dolayı çok büyük bir gurur duydum. İnşallah birlik beraberliğimizi hiç kimse bozmasın, bozamasın.
Aynen aynen.
Bu kenetlenme Türk milletine daim olsun.
Aynen.
Abi konuya geçelim şimdi seninle.
Şeyi merak ediyordunuz siz, depremden sonra balık olur mu falan diye.
Onu konuştuk abi de şimdi arkadaşlar da merak ederler.
Aynen.
Depremden sonra balık keser diyorlar. Öyle bir şehir efsanesi var. Kimisi hayır diyor, olur diyor. Kimisi yok yapmaz diyor. Nedir bunun aslı astarı abi? Sen uzun yıllar bu işi yaptın.
Ya o olur. Olmaz diye bir şey yok. Çok iyi, iyi balık. Aynı gün deprem olduğu gün bile çok iyi balıklar aldığımız oluyor. Hani o günkü çok şiddetliydi. Belki o gün çok etkilenmiş olabilir ama mesela bir gün iki gün sonra çıkan arkadaşlar aldı. Ben 3 gün sonra çıktım. Cuma günü oldu. Salı günü çıktım. Çok da güzel balık aldık. Salı günü.
Yani yapıyor.
Aynen. Balık olmamasının en büyük etkeni dip akıntılarıdır arkadaşlar. Dip akıntısından zaten bir çamur tabakası kalkar denizin altında. O dip akıntısı işte balığın yemi görmemesini etkiler falan, balığın gezmemesini, yemlenmemesini etkiler. Yani o yüzden balığın olmamasının en büyük etkeni dip akıntısıdır.
Doğru. Dip akıntı.
Aynen.
Fırtınada da aynı şey söz konusu mudur? Demir Kaptanım.
Fırtınada da tabii tekne sabit tutamayacağınız için, fazla sallanacağı için fırtınada da şeydir.
Hı hı.
Tekne avcılığında en büyük dezavantaj şeydir yani teknenin sabit durması. Yani alt belli bir yemleniyor. Tekne gezdiği zaman otomatikman dönüyor. Balık yemli kokulu yerde kalır yani.
Dönüyor, doğru.
Anladım. Diğer tarafa
Diğer taraf
Tekrar takip etmesi biraz zaman alır yani.
evet.
Şey.
kokuyu alıncaya kadar gitmez hiçbir yere.
Aynen şey yani.
Valla Demir Kaptan ben şeyi çok merak ediyorum. Hani deprem anında denizde miydin? Önce onu bir sorayım.
Deprem anında o gün denizdeydik. Aynen de buradaydık. Tam olduğumuz yerdeydik.
Burada. Tam olarak burada.
Aynen. Aynen. İlk defa ben bir depremde teknenin sallandığını hissettim.
Şahit oldum.
Aynen. Hatta bir arkadaş balık çekiyordu. Gel gel video çek dediler. Ya dedim tekneyi sallama, tekne sallanıyor depremde. O aynı anda. Sallama falan dedik. İşte böyle çekiyor yani şeyli falan.
Evet.
Çok iri yarı bir arkadaş da değildi. Sonradan bir arkadaş dedi deprem oldu. Yok ya falan deprem olmadı şudur budur dedik. 5 dakika sonra da aileler aramaya başladı.
Telefonlar gelmeye başladı.
Aynen. Kızılca kıyamet koptu yani.
Evet abi.
Ay, çok zor bir gündü.
Evet, zor bir gündü. Gerçekten çok zor bir gündü. Hani ya
Aynen çok zor bir gündü. Aynen.
Büyük acı yaşadık.
hani gerçekten anlatılabilir mi abi o an?
Hayır.
Ben kesinlikle kelimelere
Yani ben de anlatamam.
Aynen.
dökemem yani.
O küçücük çocukların hani 60 saat, 90 saat sonra hani enkaz altından çıktığını haberlerini aldığımız zaman yani çok fazla böyle şeyleri paylaşmayı sevmiyorum. Arabada aldım ben haberleri. Otobanda emin ol sağa çekip hani kendim 3 tane kızım var. En küçüğü 5 yaşında, en büyüğü 16 yaşında,
Tabii, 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 tabii. Allah bağışlasın abi.
Aynen.
ortancası 8 yaşında.
Allah bağışlasın.
Allah bas.
Kendi çocuğum çıkmış gibi sevindim.
Evet.
Annesinin babasının yerine empati yaptım, koydum kendimi. Yani hüngür hüngür ağladım abi. Yani duygulanmamak
Ya abi duygulanmamak elde, gerçekten elde değil yani.
Aynen.
imkansız. Bu arkadaşlardan da ben bir ricada da bulunayım. Bu sosyal medyada arkadaşlar rica ediyorum sizlerden. Bu deprem görüntülerini artık kaldırın.
Efendim abi.
Bunun üzerinden lütfen para kazanma gibi bir niyetimiz, hedefimiz olmasın. Kaldırın, yakınlarını kaybeden insanların acılarını tekrar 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 tazelemeyelim.
Efendim. Tamam dayı, kalkacağım ben de birazdan.
Mümkünse bunları kaldırın. Sizden ricamız. Biz de
Aldınız mı akşam suyu buradan?
Daha çok yapıcı şeyler paylaşsınlar abi. Yani mesela ne diyoruz?
yardımları paylaşabilirler.
Hadi.
Ya bravo. Mesela abi yardımları paylaşalım.
Biz işte sen ayrıldıktan sonra aldık güzel.
Hani bu şov değil. Gerçekten şov değil.
Sonra biz de almadık.
En azından teşvik etmek babında.
Sonra son bir saattir yok.
Tamam mı?
Tabii ki.
Hani bak ben yaptım kardeşim. Ben üstüme düşeni yaptım.
Yani sonra oraya çapa atınca aldınız mı yani birkaç bir şey?
Hani yeni bir challenge var ya abi.
Aynen öyle.
Hani sana meydan okuyorum. Hani Özgür abi.
Meydan okumayla yani daha fazla yardım yapabiliriz.
Mutlular mı yani?
Mesela Özgür abi bize meydan okudu. Ne yaptı? Özgür abi sağ olsun, Allah razı olsun.
Mutlu mu adamlar? Mutlu mu?
Battaniye dağıttı. Bunu söylemek istiyorum abi. Hani bu bir şov değil gerçekten.
Ben
Ama hani bir meydan okudum.
Evet.
Ben de buradan birisine meydan okuyacağım abi.
Tamam. Tamam.
evet.
Tamam mı? Özgür abi bize meydan okudu.
Tamam hadi.
Biz de Özgür abinin meydan okumasına karşılık İstanbul'daki toptancılarımızın hepsinden telefonla
Sağ ol.
Kıyafet.
arayarak kendimiz de gücümüzün yettiği kadar. Tabii ki yani yardım işinde biliyorsun abi. Herkesin gücünün yettiği kadardır.
Evet. Aynen öyle.
Kendi gücümüzün yettiği kadar yardımda bulunduk. Ayrıyeten İstanbul'daki gerçekten toptancılarımız hepsi kenetlendi ve ellerine, yani üstlerine düşen görevi bence fazlasıyla yaparak buraya kıyafet yardımında bulundular. Onlara da buradan çok teşekkürlerimi gönderiyorum.
Aynen.
Bu bir şov değil gerçekten arkadaşlar. Özgür abinin bana meydan okumasını ben de Demir Kaptan'a meydan okumuş gibi gösterdim. Ben de Demir Kaptan'a meydan okudum diyelim. Demir Kaptan da bununla alakalı yaptığını abi lütfen açıklamanı istiyorum ben de.
Ya ben de aynen örnek olmak açısından diye düşündüm ve biraz eğlence sektörü olduğu için depremden sonraki turların reklamlarında şey yazdım. Yani ilk iki turumu depremzedelere bağışlayacağım şeklinde şey yaptım. Orada millet acılar çekerken biz burada yani keyfi hayıra çevirmek
Tabii tabii aynen öyle.
Tabii.
Allah kabul etsin abi.
gibi yani. Yani hayat devam ediyor ve yani
Bu bir şov değil değil mi Özgür abicim? Yani Demir Kaptanım.
Kesinlikle, kesinlikle şov değil bu.
Bu bir şov değil, sadece teşvik etmek. Bakın arkadaşlar, Demir Kaptanım biz sana meydan okuduk. Sen de buradan bir arkadaşın varsa ona meydan oku abi. De ki ben de sana meydan okuyorum. Bakalım ondan ne çıkar.
vallahi paylaşmak güzel ya, paylaşsınlar yani. Ben şimdi aklıma kimse gelmiyor da.
Yani meydan okuyacağın birisi var mı abi?
Ya
Yani sana meydan okuyorum de sadece.
Ben yaptım, sen de şunu yap gibi.
Güzel bir şey olsun hani. Ben bunu yaptım, sana da meydan okuyorum de.
kime diyeyim? Adel var, Serkan Kaptan. O inanmamıştı benim böyle bir şey yapacağıma. Serkan Kaptan'a meydan okuyorum.
Meydan okuyor.
Adel.
Serkan Kaptan, sana hep beraber meydan okuyoruz.
Aynen.
Senin de mutlaka bu videoyu izleyip altına lütfen sen de yapmış olduğun, yani bakın tekrar söylüyorum, hayır pay söylenmez, edilmez ama
İzlettireceğim ben ona. Örnek olması açısından.
Teşvik, teşvik abi.
örnek olması açısından lütfen sen de Serkan Kaptanım alta yaz ve sen de meydan oku.
Meydan oku başka
Aynen.
Onu da biz de yayınlayalım.
birisine.
Olur mu?
Sana Serkancığım, sana meydan okuyorum yap. Bana yapacak mısın diye böyle birazcık bıyık altı yaptın ama hadi bakalım. Ben makbuzunu da atacağım sana.
Aynen öyle.
<laughs>
Burada güzel bir kampanyada başlatmış olduk.
İnşallah,
Değil mi?
Makbuz bekliyorum
inşallah.
Abi şöyle ikinize şöyle bir bum yapalım.
senden, makbuz.
<laughs> Bum diyelim.
Kardeşim benim.
Harika abi.
Aynen aynen aynen.
Abi bu arada çupra başladı.
Başladı. Çipra başladı.
Bugün sabah akşam suyu çok güzel çupralar
Aynen aynen.
Abi
aldık.
Güzel. Orta şekerli güzel.
şaka yapmıyorum. Şu kollarım var ya abi. Şu kollarım gerçekten
Sen
Gökhan,
yani artık çok yoruldum abi yani.
maşallah kas yaptın ha.
videoda arkadaşlar seyredeceksiniz Balık Pusulası kanalında. Abone olmayı da unutmayın. Açıklama kısmına kanalın linkini de bırakacağım ben. Ne dediğimizi anlayacaksınız.
Gerçekten yani 500 ile 750 gram, belki 1 kilo olanlar da vardır.
Var aralarında.
Hani gerçekten çok güzel balık aldık. Demir Kaptan'a ve Özgür abime buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bana böyle bir
Aynen.
Rica ederim.
günü yaşattığınız için gerek ekip olarak hani buradaki avlandığımız arkadaşlarımız olsun, gerekse kaptanımız Demir Kaptan
Estağfurullah kardeşim benim.
Aynen aynen.
olsun. Hani hepinize ayrıyeten çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum abiciğim.
Biz teşekkür ederiz kardeşim. Vallahi ben de çok memnun oldum tanıdığıma.
Büyük zevkti bizim için.
Şimdi bugün bir anekdot şey yapayım. Arkadaş arkada ya zaten ben tutmayı da bilmiyorum. Acemiyim dedi. Senin ismin neydi birader?
Şu arkadaşın askeri
Ha senin. Yok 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 yok. Tamam tamam arkadaşın. Senin.
isim neydi kardeşim?
Ha Tayfun. Aynen aynen. O şey dedin ya, onu YouTube'da açıklayacağım ben.
O değil, şey diğer arkadaştı.
Yok yok o. Oydu ya.
Şey kamuflajlıydı. Demir Kaptanım, evet.
Sen miydin o tutmayı bilmiyorum diyen?
Birbirlerine çok benzedik de kuzen oldukları için abi karıştırmış olabiliriz.
Ha. Aynen aynen. Dedin ya tutmayı bilmiyorum zaten acemiyim. Onu videoda açıklıyorum şimdi. Kimse annesinin karnında öğrenmedi birader bu işi.
Anladın mı?
Evet.
Yani böyle bir şeyler kapmak lazım. Bilenden edenden. Aynen. Yani benim çok tanıdığım var. Bu işe 3 yıldır 4 yıldır başladılar ve şu an şeye geçtiler yani.
Hatta müsaitsen bir dakikalık gelebilir misin?
Trançaya, sinarite geçtiler yani. O kadar aşama atladılar.
Ha, şu anda tamam abi, şeyi varmış herhalde.
Oltası var.
Telefonla görüşüyormuş.
Telefonla tamam.
Aynen.
Eşiyle görüşüyormuş abi.
Aynen, tamam.
Tamam.
Dediğim gibi yani kimse annesinin karnında öğrenmedi arkadaşlar. Bu işi işte biraz takım bilgisi, yer şey bilgisi öğrenebilirsiniz. Çok iyi balıklar tutarsınız yani. Çok fenomen bir balıkçı da olabilirsiniz.
Takımın iyi olması gerekiyor.
Tabii takım, mera, yem, zaman.
Evet, onu ben özellikle soracaktım Demir Kaptan.
Aynen.
Şimdi ben arkadaşlar izleyici olarak buradayım. Ben çünkü YouTube'a daha yeni başlıyorum. O yüzden hani sizin gözünüzde birkaç bir
Aynen. Aleykümselam.
Aleykümselam. Yıldırım Başkan da geldi.
şey sormak istiyoruz. Hoş geldin Yıldırım abicim.
Yıldırım abi. Hoş bulduk abiciğim.
Merhabalar abi.
Abi benim. Evet abi.
Heh.
İzleyici olarak ben bir şey sormak istiyorum abi.
Aynen.
Birincisi şu, takımın önemi nedir abi?
Abi takımın önemi, tabii kaliteli takımın önemi, kaliteli takımın önemi şöyle bir şey.
Kaliteli takımın önemi. Yolları varmış arkadaşlar.
Yani dandik takımla şans eseri alırsın bir şeyi. Takım çok önemli yani. Özellikle o balığın muhatap olduğu kısım, onun işte florokarbon görünmez olması, iğnelerin kaliteli olması, bunlar çok büyük kriter yani.
Evet. Ya görünmez olması.
Balık avcılığında.
Avcı, daha çok avcı ürünlere sahip olmak gerekiyor.
Avcılıkta tabii tabii.
Bunu da buradan hani izleyici olarak sorduk kaptanımıza.
Tabii yani şey. Tabii tabii kriter. Yani
İkinci sorumda son olarak abi şunu sormak istiyorum. Bazı kaptanlar diyor ki, daha doğrusu özür diliyorum. Bazı arkadaşlarımızla tur yapıyoruz, tamam mı? Dönüşte arkadaşlar diyor ki ya kaptan kendi merasına, özel merasına götürmedi bizi. İşte onların özel meraları var. Özel misafirlerini oraya götürüyor. Bazılarını götürmüyor. Böyle bir şey doğru mu? Son sorum bu Demir Kaptanım.
valla Allah'a şükür birader, şimdi biz 2 metre çocukluğumda çocukken böyle 10 yaşlarında bir 2 metre teknemiz vardı. 2 metre tekneyle başladık. Şu an Allah'a şükür yani 3 tane tekne çalıştırıyoruz bu sektörde. Yani güven vermesek piyasaya şey olmaz. Ama dediğim gibi şey yapan olabilir. Mesela gençliğimizde bu iş daha sektör değilken, balıkçı teknelerinde yapılırken çok gıcık müşterileri böyle getirmediğimiz oluyordu. Tamam, ama şimdi mesela biz artık bu işi profesyonel yapıyoruz.
Profesör.
Yani 3 tane tekne doldurmak zorundayız.
Artık hizmet sektörü bu.
O da değil. Ben zaten hani çok illa böyle 3 tane teknem olsun istemedim. Arz talepten doğdu bu olay.
Tabii tabii. Yani yetişemeyince mecbur kalıyorsun abi yani.
Yani biraz müşterinin sevgisinden, güveninden çalıştırabiliyoruz ki şey yaptık yani, anladın mı? Yani onu dediğim gibi karıştı biraz. <laughs>
Yo, anladık. Gayet iyi anladık. Şöyle küçük toparlıyorum ben abi.
Aynen.
Hani arkadaşlar Demir Kaptanımın söylemek istediği kısa ve net şu. Profesyonel insanlarla çıkın arkadaşlar.
Evet.
Amatör insanlarla çıkmayın.
Ha, kendini kabul ettirmiş tabii tabii. Yani.
Kesinlikle piyasada isim yapmış, kendini kabul ettirmiş. Bu işi profesyonel yapan arkadaşlarla çıkmanızı özellikle tavsiye ediyor.
Tabii ben bu işi profesyonel yapan şey yapacağını zannetmiyorum hiç.
Yani kısa ve net bu. Benim
Ha şöyle bir şey mesela bu mera şimdi balık yapıyor ya. Burası ömür boyu balık yapacak diye değil. Buranın belli bir süresi var.
Bu, atıyorum bir ay sonra şimdi balık yapıyor, bir ay sonra kesiyor.
Tabii bunu siz biliyorsunuz abi hani evet.
Bugün mesela buraya gelen siz bile mesela bir ay sonra aklınızda burası kalıyor mesela. Ama o zaman meralar değişmiş olabiliyor yani.
Tabii deve taşlar.
Tabii
Aynen öyle.
Duruma göre, anladın mı?
balık başka bir yere gitmiş oluyor.
Tabii.
Tabii. Ya bir de her gün buraya gelip giden adam bunlar. Saatini biliyor, yerini biliyor.
Ha, tabii meralar değişiyor, şeyler değişiyor.
Ya balık yapmadı, 3-4 gün yapmıyorsa zaten buraya getirmiyor. Yani kaptana da güvenmek gerekiyor.
Ama abi ben 5 yıldır özür diliyorum. Şurayı söylemez çok şey komiğime gidiyor çünkü her ava gittiğimde böyle bir kere gelmiş falan arkadaşlar oluyor şey diyor. Ya bizi işte Ördek Adası'na götürsen kaptan orada balık yapıyor. Çok var mı Demir Kaptan? Sana da öyle denk geliyor mu turlarda?
Oluyor.
Beni Ördek Adası'na yani farz misal söylüyorum tabii Ördek Adası falan yok arkadaşlar.
Tabii burada.
Eşek Adası falan
Ay burada mesela en kupon mera şeydir. Ama deve taşlarının da en bildik mera deve taşlarıdır yani. Deve taşlarında bu Eylül, Ekim, Kasım aylarında en çok iş yaptığı dönemdir.
aylarında iş yapıyor.
Dediğin gibi adam onu 6 ay sonra da gelip deve taşları, deve taşları bunu sayıklıyor yani. Oraya gidelim, oraya gidelim şeklinde.
Abi
Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Benim izleyici olarak soracaklarım bu kadardı. İkinize de ayrıyeten çok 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 teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
ben bir iki konu daha ekleyeceğim arkadaşlar.
Aynen. Kaçalım mı diyorlar?
Şunu
He.
bir kenara not edin. Demir Kaptan'ın da bilgileri zaten açıklama kısmında olacak. Ildır'a tabii ki gelip gidersiniz ama Eğri Liman'da bir gece avı biz yaptık bir önceki videomuzda.
Tabii.
Ben yaklaşık 4 saatlik bir görüntü alabildim. 38 dakika sürdü. Rahatsızlandım. Müthiş derecede balık yapıyor. Demir Kaptan'la irtibata geçip Eğri Liman'da bunu şey yapabilirsiniz.
Eğri Liman'ın gündüz avları da bundan sonra efsane olur. Gündüz avları da güzel olur orada.
Balık yapmaya başladı orada da. İkinci konu arkadaşlar. Siz yoruma yazın. Biz hiç çekinmeden, hiç sakınmadan çat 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 soruyoruz. Emin olun kaptanlar da direkt cevaplarını veriyorlar.
Aynen aynen. Direkt yazabilirsiniz.
Yorum yazmaya, yorum kısmına yorum yazmaya çekinmeyin.
Ben de direkt şey yapacağım.
Kanala abone olmayı, Balık Pusulası kanalına abone olmayı da unutmayın.
Teşekkür ediyoruz abi.
Gökhan kardeşime de destek verelim. Bizler sonuna kadar destekliyoruz.
Aynen, balık pusulası. Hoş geldin aramıza kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Kardeşim, kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyorum. Cansınız.
<laughs> Keyifli seyirler olsun.
Hoşça kalın.
Saldırın. Her yerde saldırın arkadaşlar.